Hoca ayarladı diye.
Şeyde var Berfin.
Markamız ÇİKOLİS, çikolatanın liselisi. Artık bunu büyük çoğunlukla herkes biliyor. Yani Sivas'ımıza ve ülkemize 4 yıldır tanıtmaya çalışıyoruz, tattırmaya çalışıyoruz. Bu 4 yıl sonunda iyi bir yere geldiğimiz kanaatindeyiz. Şu anda gördüğünüz gibi öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz harıl harıl çalışıyorlar. Kapasitemizi artırıyoruz, yeni makineler ekliyoruz. Buradaki asıl amacımız tabii ki üretimden ziyade eğitim. Yani burada gördüğünüz öğrenciler belki Türkiye'de bir ilk olarak çikolata konusunda uzmanlaşmış olarak yetişiyorlar. Ve istihdamlarında mutlaka kendilerine bir öncelik sağlamış oluyorlar. Onun dışında ailelerine, aile bütçelerine bir katkı sağlıyorlar. Aylık olarak buradan bir gelir elde ediyorlar. Özellikle özel günlerde, yılbaşıdır, işte öğretmenler günüdür, kadınlar günüdür. Bu tür etkinliklerde o günlere özel tasarımlarımız oluyor, çalışmalarımız oluyor. Memnunuz, mutluyuz, geliştirmeye devam ediyoruz, büyümeye devam ediyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelecek ÇİKOLİS.
Hocam peki
Döneminde bu fikir bizde gelişti. Burası bir uygulama oteli. Malum pandemi döneminde turizm faaliyetleri sekteye uğrayınca biz bu döner sermayemizi devam ettirebilecek, yürütebilecek, döndürebilecek bir faaliyet arama girişiminde, fikrinde bulunduk. Bu çabalarda birçok şey düşündük ama en güzelini bulduk kanaatindeyim. Çikolata üretimi çok Tutulan, hiçbir zaman özelliğini kaybetmeyen, her ortamda yaz, kış satılabilen, tercih edilebilen bir ürün. O yüzden çikolatayı tercih ettik ve iyi bir tercih yaptığımız kanaatindeyiz. Tabii bunu yaparken de gerek ilimizde işte Sayın Valimizden başlayarak Milli Eğitim Müdürlerimiz, STK'larımız, resmi kurumlarımız ve halkımız bize destek oldu. Destek olmaya devam ediyor. Şu anda yurt dışına bir çalışmamız yok ihracat konusunda ama ülkemizin birçok iline şu anda çikolata üretimi sevkiyatı yapıyoruz. Urfa'dan başlayarak doğudan, güneydoğudan, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan, Eskişehir'den, yani sayamayacağım, Niğde'den, Çorum'dan tek tek sayamayacağım birçok ile şu anda satışımız devam ediyor. Yani ÇİKOLİS artık gördüğünüz gibi buralara sığmıyor. Şu anda otelimizde neredeyse kullanım alanlarının %80'ini kaplamış durumda. Bir fabrika olma yolunda ilerliyor ÇİKOLİS. Hedefimiz bu. Tabii ki daha geliştirmek, daha güzelini yapmak, daha kalitelisini yapmak. Hiç durmuyoruz. Yani gece gündüz ekibimle, görüyorsunuz ekibimizi zaten, çalışmaya devam ediyoruz.
O zaman çocuklar yetiştiremiyorlar.
Oradan alabilirim.
Bir de
Böyle şöyle yapalım isterseniz. Biz 4 yıldır çikolata üretimi yapıyoruz. Türkiye'de ilk defa bir meslek lisesi tarafından çikolata üretimi yapan bir markayız biz ÇİKOLİS olarak. Yaklaşık 15 tane öğrencimiz var bizim çikolatada çalışan. Üretiminden paketlemesine, satın almasına kadar her işlemde öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz tarafından yapılıyor. Öğrencilerimiz okul sonrasında, hafta sonları, yaz tatillerinde, ara tatillerde ve 15 tatillerde çikolata üretimlerine devam ediyorlar ve çalışmaya buraya geliyorlar. Çalıştıkları her saat başına ücret alıyorlar. Mezun olan öğrencilerimiz kollarında bir tane altın bilezikle iş sahibi olarak buradan mezun etmiş oluyoruz.
satışlarımız uygulama otelimizde perakende olarak satılıyor. Online olarak PTT AVM'de satılıyor. Kurumlar talep ediyorlar. Halkımızdan talep edenler var. Sivil toplum kuruluşlarından talep edenler var. Öncelikle burası bir döner sermaye işletmesi olduğu için ve eğitim kurumu olduğu için yüksek kar marjları gütmüyoruz. Daha çok öğrencilerimizin çalıştıkları ücretleri burs olarak onlara aktarıyoruz. Yüksek kar gütmeden maliyetin biraz üzerinde satışlarımızı ve fiyatlandırmayı o şekilde yapıyoruz.
Bir tane tepsi getir, tepsiye dizelim bulalım.
Koy aşağıya.
Dur, bunlar biraz.